Bugün sizi yepyeni ve çok güzel bir setle tanıştıracağım. Çocuklar için Kur'an-ı Kerim'den Hikayeler serisi. Kutusunun içerisinde tam 7 tane kitabımız var. Her bir hikayede Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen bir hayvan var ve bu hayvan hikayenin içerisinde çocuklarla tanıştırıldı. Kitabın hemen arkasında ayet-i kerimenin hangisi olduğu da ebeveyn ve eğitimciler için anlatıldı aslında. Ve farklı etkinliklerle de zenginleştirildi. Her kitabın arka kısmında bahsettiğimiz ayet-i kerimeden 3 ya da 4 Arapça kelimeye yer verdik. Hem Arapçası hem Türkçesi hem de İngilizcesiyle çocukların kelime hazinesini de zenginleştirmiş olacağız böylece. Biz istiyoruz ki çocuklar Kur'an-ı Kerim'de bir bağ kurarken bunu severek, hissederek yapsınlar. Uzun kirpikte develerden bahsediyoruz. Uzun bacaklarda örümceklerden, kısa kuyrukta köpeklerden ve minik kanatlarda arılardan, koca ayakta fillerden ve küçük antende de karıncalardan. Bütün bu hikayeleri anlattıktan sonra çocuklarla harf etkinlikleri yapmak için de bir etkinlik kitabı ekledik setimize. Daha da eğlenceli hale getirmek için Arapça harflerimiz de burada. Çıkar tak şeklinde harflerimizi çıkartıp takabilir, farklı oyunlar oynayabilirsiniz. Ama şimdi size göstereceğim kısım en eğlenceli kısmı. Bakın burada karakterlerimizin her birinin ayrı ayrı stickerları var. İsterseniz bu stickerları üzerinize, isterseniz şişelerinizin üzerine, mataralarınıza, her yere yapıştırabilirsiniz. Çocuklar bunlar da çok mutlu olacaklar.